Bakın arkadaşlar. Amerikan askerleri adalara savaş gemileri sığınağı yapmış. Bunu Amerikan kime karşı yapıyor? Türkiye'ye karşı yapıyor değil mi? Lozan'ı ihlal etmiş. Savaş sebebi sayılırmış. Recep Tayyip Erdoğan'la mı yapacak bu savaşı biz? Ya Recep Tayyip Erdoğan ülkeyi terk eder, terk. Afganistan Cumhurbaşkanı nasıl Taliban ülkeyi işgal ettikten sonra uçağına binip paraları cukka çantalarla beraber kaçmadı mı? E, Recep Tayyip Erdoğan da kaçacak. Recep Tayyip Erdoğan'ın erkekliği Türk halkına, Türk halkına. Adam ben Türk'üm demiyor. Düşünün bak. Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetmeye kalkıyor ama ben Türk'üm diyemiyor. Ne diyor? Benim babam Gürcü, anam Gürcü Yahudisi diyor. Ben Gürcistan'ım diyor adam yani, hesap edin. Siz de böyle insana oy veriyorsunuz. Bu adam Ertuğrul Gazi Türbesi'ni kendi toprağından kaçırıp Türkiye'ye getirmedi mi? Recep Tayyip Erdoğan'la mı gidecek Türkiye savaşa? Sorarım size. Türkiye'de ne gazeteci var, ne haber televizyonu var, bir tek yalakalar var, yalakalar. Ya aa, talebeler ev bulamıyor, ev kirası diyor dört bin lira, beş bin lira, üç bin lira diyor. Yani Recep Tayyip Erdoğan çıkmış kırk beş lira çıktı diye, biz gelmeden diye. kırk beş milyon demiyor ama ha. kırk beş milyon dese kendisi altı yüz liracık vermiş. Ama ev kiraları kaç lira, bunun hesabını yapmıyor. Yani diyecek olduğum şu. Bu Recep Tayyip Erdoğan'la sıçmaya gidilmez, sıçma. Ülkesini kötülemek için ülkesinin toprağını peşkeş çekmekten adam gurur ve şeref duyuyor. Siz hala Recep... Ya bir de şunu düşünün. Ya bu Recep Tayyip Erdoğan'ın dolar on iki lira olmuş, benzin dokuz lira olmuş. Yani bunlar çıkıyor, bir domates on beş lira olmuş. Yani hesap edin, zeytin seksen beş lira diyorlar. Zeytinyağı yüz seksen beş lira diyorlar. Yani bu halk bu kadar aptal mı ki hala Recep Tayyip Erdoğan'ın oyu yüzde kırk iki, yüzde kırk üç. Hiç oyu düşmüyor. Bu nasıl oluyor yani? Benim buna akıl sır erdiremiyorum. Eğer akılları eren varsa çıksın da bana söylesin.
Ya bu nasıl bir şey ki yani Recep Tayyip Erdoğan'ın oyu hiç düşmüyor. Bu kamuoyu yoklamacıları parayı alıyorlar, yüksek gösteriyorlar. Ama şunu unutmayın bakın, bu son şansınız. Tabii Türkiye'de Türk varsa hepsi Yunan, e, Yunanlı olmadıysa, FETÖ'cü değilse, FETÖ'nün zaten siyasi ayağı Recep Tayyip Erdoğan, iki iki dört. Eğer mi Recep Tayyip Erdoğan çıkıp da halka, halkım beni affetsin, Allah beni affetsin, yanlış yaptık diyorsa, peki bu Recep Tayyip Erdoğan'ı Allah affediyor da on beş yaşındaki askeri çocukları niye affetmiyor? Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın Allah'ı ile bu askeriye çocuklarının Allah'ı ayrı mı? Ne kadar şerefsiz yalaka din insanları varsa hepsi dini kötü. Ben dinimden nefret etmeye başladım. Düşünün yani. Camiye gitmem. Böyle şerefsizlerin arkasında seccade durmam. Bunlar hepsi yatıyor kalkıyor yalan ama sigara içmek haram, şarap içmek haram, rakı içmek haram ama onun vergisiyle akşam evine ekmek götüren imam çıkmış bana fetva verecek, bana din öğretecek. He? Üç yaşında kıza nikah kıyılı diyen ilahiyatçı profesörler televizyonda cirit atacak, ben gideceğim bunların arkasında namaz kılacağım. He? Tövbe, tövbe, tövbe. Allah bir günahım varsa yüz bin tane günah yazar bana. Bunlar din adamı değil. Ben size bir şey hatırlatayım. Churchill ne demiş biliyor musun? Türkleri savaşla yenemezsin. Bu din adamlarına para vereceksin. Bunlar zaten ülkeyi yıkar demiş. Aynen. Müslümanın din, iktidara geldiler. Buraya Müslümanlar hırsız değil, tecavüzcü. Kadınlardan sorumlu bakan çıkıp da bir kereden bir şey olmaz diyorsa o ülke cehennemlik cehennemlik. Ben olsam var ya, ben sana söyleyeyim. Benim çocuğum olsun Türkiye'de. Ben git o bakanın çocuklarına tecavüz edin. Bir kereden bir şey olmaz nasıl olsa derim yani. Adamlar televizyonda da cirit atıyor. Bak burada ne diyor? Bak A B D adalara asker gönderdi. Altında ne yazıyor? A B D savaş sebebi adı Lozan'ı ihlal etti. Hadi Recep Tayyip Erdoğan Yunan Türk topraklarına Bayrak çekiyorsa, ondan sonra askeriye yığınak yapıyorsa, bağ kabadayılık yapacağına Yunanistan'a yap da erkekliğin görelim Recep Tayyip Erdoğan. Bağ erkeklik yapacağına, benim üstüme jandarma, polis, asker göndereceğine adalara gönderdi. Erkekliğini görelim, ne kadar erkeksin. Öyle kuru sıkı atmayacaksın, gerçek yapacaksın. Bülent Ecevit ne dedi? Bundan sonra dedi Amerika'ya güvenmeyeceksin dedi. Çünkü dedi Amerika'nın yüzüne güler, arkandan kuyunu kazar dedi. Değil mi? Sen de yabancı güçlere güveniyorsun, kendi askerine, kendi polisinin silahının cacırlarını alıyorsun. Türk halkına güvenmiyorsun ama Türk halkını yönetmeye kalkıyorsun. Bu halk da sana oy veriyor. Demek ki bu halk şerefsizin önde gideniymiş. Ne yaparsan doğru yapıyormuşsun. Askeri kim öldürürse öldürsün zerre kadar umurumda değil. Zerre kadar. Gebersin. Sinini sikeyim öyle askeri. Tamam mı? Ben asker olacağım.